Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline ve lahirin. Daima. Söz söylemenin şerefi ve dilin afetleri. Ey aziz kişi, sen bil ki dil Allahü Teala'nın yarattığı acayip şeylerdendir. Görünüşte bir et parçasından başka bir şey değildir. Oysa gerçekte bütün varlıklarda olan nesneler onun tasarrufu altındadır. Hatta gayb alemindeki şeylerden bile haber verir. Hatta dil, aklın naibi, vekilidir. Hiçbir şey aklın kuşattığı çevreden dışarı değildir. Akla, hayale yahut vehme gelen her şeyi dil haber verir. Başka uzuvlar böyle değildir. Gözün tasarrufunda renkler ve şekillerden başka bir şey yoktur. Kulak ise yalnız seslerle ilgilidir. Beden bir ülkedir ki her bir uzuv onun bir köşesinde türlü vazifeler yapar. Mesela dil bütün bedende hüküm sürer. Dil kalbin karşısında durur. Kalbin içinde bulunan her şeyi, en garip şekilleri, çeşitli değişiklikleri ifade edebilir. Kalbin dışından da nice nice şekil ve suretleri ona ulaştıran dildir. Dil konuştuğu vakit konu ettiği her şeyden kalp başka bir hal edinir. Diyelim ki dil yalvarıp yakarsa, niyazda bulunup ağlasa, sızlasa, sesi feryat şeklini alsa, kalpte bir takım duygular belirir ki bunlar rikkat, şefkat, merhamet, üzüntü, hüzün gibi sıfatlardır. Kalpte doğan bu sıfatların harareti, bu hararetten doğan bu hemen beyne doğru yol alır. Gözlerde yaş olur. Damla damla akmaya başlar. Eğer dil sevinç veren, insanı neşelendiren, gönlü hoşlandıran güzel sözler söylerse, kalbe bir ferahlık dökerse, kalbin ortasında da bir sevinç, bir ferahlık doğar. İstekler, dilekler, şehvetler kamçılanır. Şevk ve sevgi duyguları harekete geçer. Kalbin içinde bunlara uygun sıfatlar doğar.
Dilde eğer kötü sözler belirirse kalpte bir gölgelenme, bir kararma meydana gelir. Eğer tatlı sözler söylenmişse kalpte bir aydınlık doğar. Kalbin ufuklarını nurlar, parlaklıklar sarar. Dürüst olmayan eğri sözler söylerse o zaman kalpte eğrilir, bürülür, çarpılır. Doğru olan bir şeyi de eğri görür. Doğru anlayışı kıtlaşır. Bu tıpkı eğri olan bir aynanın eşyanın şekillerini eğri bir halde göstermesi gibidir. Yalancı kişilerin rüyası da bunun içindir ki gerçeğe uymaz. Bu gibi kişilerin bu dünyadan öteki dünyaya göçünce lezzetin en üstünü olan ve dileklerin en yücesi olan Allahü Teala'nın cemalini görme saadetine ermesi de kalbine eğri gelir. O saadetten öyle bir kişi uzak kalır. Güzel bir yüz eğri büğrü bir aynadan yamru yumru görünür. Mesela bir kılıcın yalın yüzüne bakalım. Bu yalın yüz ayna gibidir. Fakat enine bakarsak başka, uzunluğuna bakarsak başka bir yüzle karşılaşırız. Yalın kılıçtaki o yüz hiç de güzellik sahibi bir yüze benzemez. Orada güzel bir yüze bakmanın tatlılığını bulamayız. İşte öteki dünyamızın halleri, Allahü Teala'nın işlerinin gerçekleri ve gizlilikleri de böyledir. Şu hale göre kalbin eğri ve doğru olması, dilimizin eğri veya doğru olmasına bağlıdır. Bundan ötürüdür ki Resulallah aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Kalp doğru olmazsa kişinin imanı doğru olmaz. Dil doğru olmazsa kalp de doğru olmaz. Bir kimsenin şerrinden komşusu güvençli olmasa o kimse cennete giremez. Ve yine Efendimiz şöyle dedi: susmak, sükût etmek amellerin en faziletlisidir. Ademoğlunun hatalarının en çoğu dillerindendir. Size ibadetlerin en kolayını ve bedene en kolay gelenini bildireyim mi? O da susmak ve güzel ahlak sahibi olmaktır. Allahü Teala'ya ve ahiret gününe inanan ya iyilikten başka bir şey söylemesin yahut sussun.
İsa Aleyhisselam'a bize bir şey öğret ki onunla cennete gidelim dedikleri zaman o hiç konuşmayın dedi. Müritleri bunu yapamayız dediler. O da o halde hayırdan başka söz söylemeyin dedi. Ve Efendimiz Hazreti Resulallah şöyle buyurdu. Susan, sükût eden ve vakar içinde duran bir iman ehlini gördüğünüz zaman ona yaklaşın. Çünkü o mümin hikmet sahibi bir kişidir. Yine İsa Aleyhisselam şöyle buyurdu. İbadet 10 bölümdür. 9 bölümü susmak, bir bölümü de insanlardan kaçıp uzlete çekilmektir. Resulallah Efendimiz şöyle buyurdu. Çok konuşan çok yanılır. Çok yanılan çok günah işler. Çok günah işleyen de cehennem ateşine layık olur. Susmanın fazileti şundan ötürüdür ki dilin afetleri çoktur. Daima beyhude yere hareket ederek konuşmak kalbe hoş gelir ve kolay görünür. Ama hayır sözle şer sözü ayırt etmek zordur. Susmakla onun işleyeceği günahlardan selamet buluruz. Susarak dilini bu günahlardan sakınan kimsenin gönlüne himmet yerleşir. Düşünce ve zikir ile meşgul olur. Ey aziz kişi, bil ki söz dört kısımdır. 1. Bir kısmı vardır ki baştan başa zarardır, yararsızdır. 2. Bir kısım vardır ki hem zararlı hem de faydalıdır. 3. Bir kısmı da vardır ki onda ne fayda ne de zarar vardır. Bunlar fuzuli olan sözlerdir. Ne var ki bu fuzuli sözleri söylemekle zaman kaybolur. 4. Dördüncü kısım şudur ki yalnız faydası vardır, zararı hiç yoktur. O halde sözün dörtte biri söylenmelidir. Nitekim Hak Teâlâ şöyle buyurdu. Nisa suresi 114. Fısıldaşmaların çoğunda hayır yoktur. Ancak sadaka vermeyi, hayırlı iş yapmayı emretmede hayır vardır. Ve Efendimiz Resulallah şöyle buyurdu. Karnının, edep yerinin ve dilinin şerrinden korunan kimse bütün kötülüklerden korunmuş olur.
Yine Efendimiz demiş ki, kim sustu ise o kurtuldu. Şimdi bu bölümde anlatıldığı kadarıyla dil ve susmak, yani konuşmak ve susmak. Bir tanesi batıni yönümüz, hak olan tarafımız, yani öz varlığımız, aslı itibariyle görünmeyen özümüz, sessizlik, sessizlik olarak algıladığımız tam bir sessizlik. Öteki taraf ise şuhudi tarafımız, yani görünen ve bu görünen tarafı en güzel şekliyle ortaya çıkartan dilimiz, yani konuşmamız. İfade edebiliyoruz çünkü. Özümüzde bulduğumuzu da o kalbimizde dedi ya Gazali, kalpte olanı ifade edebilme şansımız da oluyor böylelikle. Ne hissettiğimizi, ne algıladığımızı söyleyebiliyoruz. Mesela özümüzü anlatırken bile onun bir sessizlik ve bir huzur hali verdiğini söylüyoruz yani. Oradan bizim ilk hissettiğimiz, ilk algıladığımız şey bu oluyor çünkü. Özümüzü fark ettiğimiz vakit. Öz varlığın, hakkın varlığı. Bir de nefsine olan o hakkın tecellisi var ve onun göründüğü yer senin yüzün, bu veçhi. Özü ve veçhi, yani yüzü deniyor ve biz birlik halindeyiz. O latif, gaybi olan bir varlık özümüzdeki. Ve onu ifade edebildiğimiz yer bu, konuştuğumuz yer, dilimiz. Bizler inandığımız şeyden, inanıyorum dediğimiz şeyi çoğunlukla alışkanlıkla ve ezbere söylüyoruz. Halbuki inanmak demek emin olmak demektir. Alışkanlıkla söylediğimiz bir şeyden emin değiliz, emin olamayız. Ancak onu fark etmemiz, bulmak gerekiyor. Tasavvufta buna keşif deniyor. Öz keşfi deniliyor. Bunu keşfettiğimizde ve kendimizi o özde bulabildiğimizde o zaman ancak emin olabiliyoruz.
Yani özümüzü buluyoruz, özü fark ediyoruz ve o özümüzün gerçek, hakiki bir varlık olduğundan eminliğimizi söylüyoruz, ifade ediyoruz dilimizle. Eminlik işte onun bir göstergesi. Kendimizden emin olmamız demek işte o öz varlığımızdan gayrı müstakil bir varlığımızın olmadığını söylemek. Ondan gayrı bir hakkın varlığı yok. Ve hakkın varlığının o tecellisinden, hani sıfatlarıyla zuhurda olup bu beden aynalarında, suret aynalarında görünüşünden ibaret olduğundan gayrısı yok. Ve işte bu tecelli var ve ondan gayrı değil. Yani müstakillik hiçbir şekilde yok. Kendi özümüz ile kendi nefsimizin yani yüzümüzün birliği. Bu birlik halindeyiz. Buna kendiliğimiz diyoruz. Yani hiçbirimiz yoktan yaratılmadık. O Rabbimiz kendi sıfatlarıyla, zuhura gelmesiyle, bizatihi, bilkuvve, bilfiil ve bir nefs olarak halk edildik. Kendimizden gayrı da bir şeyden emniyet bulamayız. Sadece o emniyeti bize verecek olan öz varlıktır. Rabbimizdir yani, Rabbimizin varlığıdır. Bu da teslimiyet ile mümkün. Bende senden gayrı bir halkiyet yoktur. Bu halkiyet senin halkiyetindir ya Rabbi. Ve ben bana vermiş olduğun bu irade ile, kulluk ile sana teslimiyetimi gösteriyorum. Kendi özünü bulmak demek sanki aşık olmak gibidir. Hani aşık olduğu zaman insan konuşamaz ya. Bir sessizlik oluşur kendiliğinden. Yani söyleyecek hiçbir söz kalmaz yani. Zaten onu ifade edebilecek bir şey olmaz, olamaz. O sessizlik içinde kaybolur gidersin. Öyle bir şey. Söylenecek bir şey yok çünkü. Ama diğer insanlarla konuşabilirsin mesela. Daha çok şey konuşulabilir. Çünkü orada arada bir perde vardır. Ama perde kalktığında Onun özüyle karşılaşırsın. Çünkü doğrudan özüne bakıyorsundur. Aslında yüzüne bakmıyorsundur. Aşık olduğun zaman özüne aşıksındır. Tabii yüzüyle gözüktüğü için yüz de ona dahil. Ve sessizlik oluşuyor sende. İşte özüne yönelip de özünü bulmak da böyle bir şey. Kendi özünde de onu bulabilirsin. Zikretmek ile ve çeşitli çalışmalarla. Özün sende hakim olduğunda, yani o öz varlık o kadar çok seni kuşatıp da kendine doğru çektiğinde ve sen onu keşfettiğinde o zaman bir sessizlik olur işte. Dışa yayılan adeta, bütün odayı kaplayan öyle bir şey. Burada artık sen konuşamazsın, kelimelerle oynayamazsın. Aynen hani aşık olduğunda da sevdiğinin önünde de konuşamazsın. Hatta çeşitli tuhaf şeyler yaparsın, sakar olursun mesela. Onun gibi bir şey olursun. Yani elin ayağın dolaşır özünü bulduğunda da. Öylece sadece kalıp onu dinlemek istersin. O sessizliği. İşte bunun gibi sessizlik bizim öz varlığımızı temsil ederken konuşmak ise onun halkiyetini temsil eder. O anlarda insan kendisini tuhaf hisseder. Yani bir şeyler konuşmam gerekiyor dersin hani. Bir şeyler konuşmam gerekiyor. Yoksa hani karşımdaki insan beni yanlış anlar gibi bir tuhaf gelir ilk etapta. Ama sonra anlarsın ki orada konuşulmuyor. Kalpten kalbe iletişim oluyor. Özün kendi işlevi oluyor doğrudan. Öz kendisini en güzel aşk ile gösterebiliyor. Onun da ifadesi en belirgin olarak sessizlik ve huzur hali. Aslında belki de hani daha ilkel toplumlar böyle de anlaşıyorlarmış ya eskiden. Hani daha telepatik şekillerde anlaşmak varmış.
Oysa ki şimdi biz dile ihtiyaç duyuyoruz daha çok, iletişime, iletişim araçlarına ihtiyaç duyuyoruz. Ama bunu gerçekten bulduğumuzda, insan gerçekten kendi özünü bulduğunda o zaman yavaş yavaş dile ihtiyaç kalmaz. Dil sadece bir denge aracı imiş gibi daha perdeli zamanlarda kullanılan bir şey olur. Daha açık kalpten kalbe iletişimin olduğu yerlerde genelde kullanılmaz. Çünkü orada otomatikman teklik vardır yani. Tektir. Kendisini, kendi birliğini aşikare ortaya koyuyordur orada.